Olayın olduğu gün şu köşede arkadaşlarımızla oturuyorduk. Gençler de burada oturuyordu kendi aralarında. 6 kişilik bir gruptu. Üniversite öncesiydiler. Geldiler, oturdular çocuklar. 10 dakika geçti, işte garsonumuz, bizim çalışanımız sipariş alıyordu. Tam o esnada böyle silah sesi değil, böyle el bombası gibi bir ses geldi. Bayağı büyük bir ses geldi. Ayağa kalktık, arkamı döndüm. Burada bayağı bir duman çıkıyor böyle. Orada hemen buraya geldim. Kapıyı açtım. Dumanın çıkmasını şey yaptım. Baktım telefon alevleniyor. Hani söndürmemiz gerekiyor. Hemen telefonu alıp dışarı attım. O şekilde hani gençler kötü oldu. Onlara teselli verdik, su verdik, bilmem ne. Arkadaşlar yardımcı olduk, gönderdik o şekilde. Yani yanma durumu vardı. Alev devam ediyordu. Biz de o şekilde alıp dışarı uzaklaştırdık. Mekandan uzaklaştırdık. Orada sönmesini bekledik. Kendiliğinden yandı, söndü.